Gitmem gerekiyor. Ama daha oyuncaklarımı görmedin. Getireyim. Bak.
Kimsin sen? Ve buraya nasıl geldin?
Anne.
Seninle konuşmuyorum. Kalk şuradan.
Anne, anne. Anne dur. Anne.
Git buradan.
Anne.
İçça, İçça.
Anne.
Polisi görürsen o zaman her şeyi anlatırsın.
Hayır durun. Yanlış düşünüyorsunuz.
Anne.
O hırsız değil efendim.
Anne.
Hırsız değil.
Anne. Anne.
Ah.
Kördüğüm, Çarşamba akşamı Kanal yedi'de.